Volkan Demir, nasıl buldun Beşiktaş'ı Galatasaray derbisinde? Sence siyah beyaz takımda sezonun genelinde olup Galatasaray mücadelesinde noksan kalan şeyler nelerdi?
Şimdi e, bir kere şunu söylememiz lazım. E, son on maç Beşiktaş'ın beş tanesi puan kaybı. Beşiktaş bu son on on iki haftaya kadar öyle bir kredi toplamış ki bu son on maçın beşinde puan kaybetmiş olmasına rağmen son iki maçından dört puan aldığı anda şampiyon. Diğerlerinin sonucuna bakmadan.
Evet.
Bir kere böyle bir e, avantajı var. Zaten Beşiktaş'ı ve Sergen Hoca'yı işte sezonun performansı, sezonun teknik direktörü e, ilan etmenin sebebi, daha sezon bitmeden birçok insanın ilan etmesinin sebebi Beşiktaş'ın bu son on haftaya kadar, on iki haftaya kadar, e, ha, yani şöyle söyleyeyim, Fenerbahçe maçına kadar, Fenerbahçe derbisine kadar e, topladığı krediler. İşte Kadıköy'de Fenerbahçe galibiyeti, Galatasaray'ın iki sıfır e, çok e, iyi bir oyunla iki sıfır yenmesi gibi ve buna aynı zamanda futbolu da, futbol olarak da hem Galatasaray'ın hem Fenerbahçe'nin bence önünde bir performans göstermiş olması Beşiktaş'ı gerçekten çok iddialı konuma getirmişti. Hiçbirimiz bugün ya acaba Beşiktaş Karagümrük'e, acaba Beşiktaş buradan şampiyonluğu verir mi? Acaba Beşiktaş Karagümrük'e puan kaybeder mi? Yenilir mi? Noktasına geleceğimizi hiç, hiçbirimiz hayal etmezdik kalan fikstüre baktığımızda. Elbette futbolda her sonuç var. Özellikle bizim ligimizde her sonuç var ama Beşiktaş'ın bence bugün e, hani artık son bir kredisinin kalmış olmasının temel sebebi kadrodaki ciddi kayıplar. Birincisi tabii Aboubakar. Yani öyle ya da böyle hep söylüyorum. Bugün e, Aboubakar'ı belki Galatasaray'a sezon başından itibaren koysan ya da Fenerbahçe'ye sezon başından itibaren koysan e, belki de şu an Galatasaray ya da Fenerbahçe Beşiktaş'ın durumunda olacak. Bence o kadar e, ligi etkileyen bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Bu bir.
Hı hı.
E, bunun yanı sıra işte e, Larin zaman zaman gitti. Atiba mesela gitti. E, Cenk zaten uzun süre olmayacak. E, birçok oyuncusunu, birçok ön taraf oyuncusunu aynı anda kaybetti böyle birer birer hafta hafta. Mesela geçen hafta N'Koudou yoktu.
Evet.
E şimdi bu hafta Gökhan Töre yok, artı Atiba yok. E, on bir artı üç, on dört adamla oynadı geçen hafta. Onlar da yani mesela Rıdvan biraz zorunluluk değişikliği gibi geldi bana orada. E, on dört kişiyle oynadı. E bu hafta iki tane daha gitti. Bir tane geldi. on üç kişiyle oynayacak. Yani Necip ya da Dorukhan Atiba'nın yerine geçecek. İşte Larin, N'Koudou döndü. N'Koudou, Ghezzal üçlü. Kulübeden getireceğin e, Dorukhan ve Rıdvan. Başka da bir oyuncu gözükmüyor.
Josef Ljajic Dorukhan yapacak ortaya mecburen.
Öyle gözüküyor. Yani başka da bir oyuncusu yok. Şimdi hı hı. Burada Beşiktaş'ı konuşurken sezon başından bu yana ifade ettik.
Bu imkanlar Fenerbahçe'nin elindeki, Galatasaray'ın elindeki imkanlar Beşiktaş'ın elinde yok. Bunu kabul edeceğiz. Gerçekten kadro kalitesi olarak çok iyi bir on biri. Şu an Aboubakar dışarıda olduğu için çok iyi bir onu var. on tane iyi oyuncusu var. Ve bunu sezonun büyük bölümünde işte sakatlık, ceza vesaire bir şey olmadığı sürece çok fazla değiştirmeyen bir teknik adamı var. Ve bunların tamamından çok iyi verim alan bir teknik adamı var. İşte Raşit Ghezzal'ın yeniden doğuşu, Cyle Larin'in bambaşka bir oyuncu haline dönüşmesi gibi birçok hikaye de var bu yarışın içinde, bu yolun içinde.
Evet.
Ee, Galatasaray maçında ne yoktu? Galatasaray maçında bizim bildiğimiz sezonun başından az önce bahsettiğim haftalara, yani Fenerbahçe derbisine dahil olmak üzere o maça kadar olan Beşiktaş yoktu. Zaten aslında kazandığı maçlarda da yok. Şimdi Hatay Spor maçı mesela bir örnek verdi Serhan abi. Dedi ki yedi sıfır onun özgüveniyle de geldi Türk Telekom'a. Ama orada şunu kaçırdık. Yani hedefi olan takım, hedefi olmayan takım. Son haftalarda bu çok belirleyici oluyor. Şimdi ben bunu söylediğim zaman Beşiktaş taraftarı bana kızdı. Dedi ki yani ima mı yapıyorsun? Yok işte şike, teşvik falan. İma. Ne alakası var?
Yok be.
Hedefi olmayan takım bizim ligimizde iş bitti gözüyle bakan takım kontağı kapatıyor. Hatayspor maçını böyle okumak lazımdı. Ama mesela Beşiktaş'a e, çok aşırı benzetmeler de yapıldı o maç için, o maçtaki futbol için. Öyle bir şey yok. Yani Hatayspor'a şu an Türkiye Ligi'nden bir karma yapsan, Hatayspor'un karşısına çıkarsan yedi tane gol atamazsın. Normal bir Hatayspor'dan bahsediyorum.
Beşiktaş anormal iyi bir başlangıç yaptı o gün.
Tabii ki yani işte her şey üst üste geldi. Fenerbahçe'nin Erzurum başlangıcı gibi.
Çok önde bastı, çok pozisyon buldu.
Evet.
Ee, rakip takımın defansı çok iyi değildi.
E, Mame Diouf
Ama diğer tarafa geldiği zaman Galatasaray'ın presi daha iyiydi.
işte aynı oyun niye mesela Galatasaray maçına taşınamadı?
Daha çok e, direnç sağladı tabii ki.
Sonuçta orada bir rakip farkı var. Futbol sadece kendinle oynanmıyor, rakiple de oynanıyor. Bunu unuttular.
Ya on dört dakikada üç sıfır olmuştu maç. beş sıfır da olabilirdi.
Hı hı.
Hatayspor maçı.
Aynen, aynen öyle yani bayağı Hatayspor e,
Direnemedi.
Neye uğradığını şaşırdı.
ne olduğunu anlamadı.
Direnemedi.
Evet.
Mame Diouf üçüncü golden sonra herkesi bir topladı. Arkadaşlar kendinize gelin dedi vesaire. Yani bunu sanki Beşiktaş teknik heyeti veya Beşiktaş takımı yanlış okudu bu maçı. Galatasaray derbisine giderken. Ben açıkçası böyle düşünüyorum.
Hı hı.
Ya biz işte uçuyoruz, yedi tane attık. Galatasaray'ı da Galatasaray'da zaten sallantıda yener geçeriz. Öyle olmuyor. Hedefi olduğu zaman bir takım seni öyle ya da böyle. Bak Alanyaspor'un bir hedefi var. Fenerbahçe'ye kök söktü. Ha yenemedi. Ama kök söktürdü. Erzurumspor. Aynı duruma Erzurum'da düştü. on dört üç sıfır. Aynı on dördüncü dakika üç sıfır. Aynı duruma düştü.
Ama Hatay'ın hala Avrupa'da bir hedefi var yani baktığın zaman.
Ya görüntü olarak söyleyebilirim.
Hı hı.
Hani Futbol ben sahaya baktığımda çok Avrupa'yı hedeflediklerini düşünmüyorum şahsen. O anlamda söyledim.
Ya da öyle Avrupa'yı hedefleyen takım yedi tane yer mi? Bir de öyle düşünmek lazım ki.
O, o, onu, onu söylemem lazım.
Ama Beşiktaş inanılmaz bir reaksiyon gösterdi. Yani o baskıları, o goller falan muhteşem.
O, ya tabii ki o senin inancın, senin inancın, senin hedefe kilitlenmen, karşı tarafta da biraz cıvatalar gevşediği anda bambaşka bir görüntü ortaya çıkıyor.
Tabii. Motivasyon da bitiyor, her şey bitiyor tabii.
Bambaşka bir görüntü ortaya çıkıyor. Ama Erzurum mesela mecburiyeti var. Örnek. Aynı durumdaki on dördüncü dakikada üç sıfır dedin ya.
Evet.
Aynı durumdaki takım sonradan toparlandı. üç bir, üç ikiye de geliyordu maç, Fenerbahçe maçı.
Evet.
Oyuna döndü bir şekilde.
Döndü. Ha Fenerbahçe çok kaçırdı. O ayrı. Ama bir şekilde bir reaksiyon verebildi. Şimdi burada ben biraz o Hatayspor maçının etkisinin olduğunu düşünüyorum. Hatayspor elbette Beşiktaş o maçta çok iyi oynamıştır. Mükemmel bir performans göstermiştir. Bu ayrı. Ama bunun biraz da rakip tarafını da okumak, analiz, doğru analiz etmek lazım. Şimdi Hatayspor'un oynadığı oyunu Galatasaray sana oynamaz. Ve oynamadı da. Ki Galatasaray'ın orta sahası yayından önce Serhan abi de söyledi. Doğru söylüyor. Bence yüzde yüz doğru tespit. Yaş olarak baktığında Atiba Souza'nın yaş ortalamasıyla Taylan Gedson'un yaş ortalaması e, orada bence farkı Galatasaray yarattı.
Bir de şey, onu sezona yayarsan, şimdi Atiba ile Josef'in yaş ortalamasıyla sezon başından bu zamana kadar göstermiş olduğu performans, bir de Taylan'la, tabii Taylan'la Gedson'un başından itibaren bu zamana kadar geldiği performans eşit olamaz zaten.
E, tabii. Artık yorgunluklar yani derbide e, bence Beşiktaş yani kazanacak bir oyun oynamadı, açık ve net söyleyeyim. Orada belki Galatasaray çok üstün işte böyle force eden bir oyun değil ama sahada görüyorsun. O ikili mücadelelerin kazanılma şekli, maçın sertliği, hangi takım daha çok istiyor bunu net gözlemleyebiliyorsun.
Daha çok odaklanmış bir Galatasaray vardı.
Çok net Galatasaray e, maça daha iyi hazırlanmıştı. Bu çok açık ve netti. Ha bu, bu son bundan sonrası için bir rehber olur mu? Nasıl Hatay Galatasaray maçı için rehber olmaz? Galatasaray maçı da Karagümrük için rehber olmaz. Aynı şekilde. Çünkü Beşiktaş şu anda bütün eksiklerine rağmen Karagümrük'ten çok daha iyi bir kadrosu var bir kere. Bir kere savunma attı. Oturmuş yani herhalde bu dörtlüyü yirmi tane falan maçta izledik. Hani Rıdvan'ın sakatlanana kadar ya Rıdvan ya N'Sakala, o değişiyor.
Evet.
Onun dışında e, kalecisi dahil, kalecisi dahil, öndeki ikilisi dahil, Atiba'sı, Souza'sı dahil
Diğerleri aynıydı. Bir ara Montero oynadı. Evet.
Sezon başından beri mecbur oynayan oyunculardan bahsediyoruz.
ve hiç değişmiyor.
Rotasyon olsa bile. Tabii.
Hiç değişmiyor. E bu adamlar bir oturmuşluk var takımda. Yani takımın bir nüvesi var. Zaten Beşiktaş'ın bugün bu noktada olmasının bir bir şey olması lazım. Neden bu adam bu adamlar bu seviyede? Tabii ki çok iyi bir kadro istikrarı yakaladılar ve her oyuncudan, tekrar ediyorum, işte sağ bek Rozier'sinden sol açık Larin'ine kadar, en uçtaki Aboubakar'ına kadar, sakatlanana kadar. N'Sakala en çok eleştirilen adam.
Yine bazı maçlarda hatalar yapmış olmasına rağmen nispeten dengeli bir performans, istikrarlı bir performans Beşiktaş'ı buraya kadar getirdi. Şimdi bundan sonrası artık final haftası. Burada ben e, Karagümrük maçı için tabii sonrasında Göztepe maçı için yine konuşuruz ama Karagümrük maçı için ben yine Beşiktaş'a çok avantajlı görüyorum. Açık ve net. Çünkü neden? Az önce bahsettiğim sebepler. Karşınızdaki takım biraz da sizin ne yapacağınızı, ne sahaya ne koyabileceğinizi belirliyor.
Oyunu bir rakibe karşı oynuyorsun netice itibariyle.
Aynen öyle. Şimdi Galatasaray'a karşı Beşiktaş'a farklı konuşurum. Karagümrük'e karşı Beşiktaş'a farklı konuşurum. Evet, Gökhan Töre yok. İşte muhtemelen Larin'i oraya kaydıracak. N'Koudou'yu sola koyacak. Yani yine eksikler var. Yine Sergen Hoca'yı oturtsak burada ya da telefonla bağlasak yine Sergen Hoca bize e, çok ciddi yaşadığı handikapları anlatacaktır. Belki bizim bilmediğimiz, mesela Atiba bir maçta ağrılarından dolayı hiç sakatlığı yokken kadrodan çıkarılmıştı. Belki buna benzer başka oyuncular da var. Bilmiyoruz. Sıkıntılı bir süreç ama artık hani zurnanın zırt dediği yere geldi Beşiktaş. Orada o galibiyeti almak durumunda, almak zorunda. Bir şekilde on bir tane oyuncu çıkacak. İsimleri ne olursa olsun, işte Cyle Larin mi olur, efendim N'Koudou mu olur, e, Ljajic mi olur? Zaten on üç on dört tane oyuncu var saydığımız gibi. Onlar bir şekilde e, bu maçı yarım sıfırda olsa önde tamamlayıp Beşiktaş'ı bu stres, Beşiktaş'ı bu stresten, bu baskıdan kurtaracaklar. Son hafta tabii ayrı Göztepe, o, onu ayrıca konuşuruz ama Beşiktaş bu maçı kazanırsa yani işi çok büyük ölçüde bitirecek.